Uygulamamızın aslında tasarımına geçebiliriz. Bu noktada öncelikli olarak size lottiefiles.com'a gitmenizi öneriyorum. Buradan aslında hem iOS hem Android tarafta animasyonları hızlıca uygulayabileceğimiz aslında bir kütüphane. Birçok animasyonu burada rahatlıkla bulabiliyoruz. Burada Search Animation kısmına bir banka uygulaması yaptığımız için bank yazıp Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkan sayfada birçok premium veya diğer şekilde aslında birçok animasyonun olduğunu görüyoruz. Burada free kısmını filtreleyebiliriz. Sonrasında aslında şu şekilde mesela şuradaki ikonu beğendik. Bu şekilde buradan download'a basıyoruz. Herhangi bir girişiniz varsa bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa ikon oluşturabilirsiniz. Google'la giriş yapalım. Giriş yaptığınızda zaten bu şekilde Saving the Workspace şeklinde aslında workspace'inize kaydediyor. Sonrasında artık gelen ekranda şu şekilde Download and Export kısmı var. Burada Download and Export'a basıyoruz ve zaten gelen kısımda bize Lottie JSON olarak, yani bir JSON formatında dosya olarak gerekiyor. Gördüğünüz gibi animasyonumuz eklenmiş oldu. Şimdi bu animasyonu projeye atmanın vakti geldi. Evet, projemize döndük ve projemize atmamız için öncelikli olarak şu şekilde res dosyasına paketine aslında sağ tıklıyoruz. Buradan bir aslında Android Resource File oluşturmamız gerekiyor. Bu Resource File gördüğünüz gibi burada aslında bu şekilde sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladığımızda şu şekilde Android Resource Directory şeklinde gördüğünüz RAW formatında, yani aslında projemizdeki sesleri, animasyonları bu şekilde bazı sertifikaları vesaire kaydettiğimiz aslında veri yeri burası oluyor. Bu tip dosyalar bu şekilde kaydediliyor. Şimdi projemizin dizinine gidip ilgili dosyayı buraya sürüklememiz gerekiyor. Yani lottiefiles.com'dan indirdiğimiz animasyonu buraya sürükleyerek bırakabilirsiniz. Evet, sürüklediğimizde RAW formatını buraya sürüklediğimizde gördüğünüz gibi bu şekilde bir JSON halinde görüyoruz. Burada buna sağ tıklayıp refactor deyip rename yaparak isterseniz burada direkt animation Splash Animation Splash şeklinde gördüğünüz splash animation olduğunu, aslında splash ekranda kullanacağımızı bunu belirtebiliyoruz diyebilirim. Şimdi biz burada aslında splash ekranı tasarlayabiliriz. Bunun için yine UI kısmına geliyoruz. Şöyle resource'larla işimiz bitti. Burada View Home alanımız var. Burada New deyip Home alanı yerine splash şeklinde paketimizi oluşturuyoruz ve içerisine splash screen şeklinde gördüğünüz file'ı eklemiş oluyoruz. Buraya composable bir fonksiyon olduğu için composable fonksiyonu buraya ekliyoruz. Şöyle hatta biraz büyütelim ki daha rahat gözüksün. Splash screen şeklinde fonksiyonumuzu oluşturduk. Ardından burada gördüğünüz gibi aslında bir nav controller, gördüğünüz nav controller nesnesine ihtiyacımız var. Çünkü bu bir yönlendirme olacak. Buraya ilk başta geleceğiz. Sonrasında biz burada val is playing, eğer burada zaten by remember mutable state of, yine state'lerle mutable state of deyip true şeklinde başlatıyoruz. Bu is playing bizim animasyonumuzun oynadığını aslında bize söyleyecek diyebilirim. Sonrasında speed diyoruz. Yine by diyoruz. Remember deyip burada mutable bir float state oluşturacağız. Float da bizim verilerimizi şu şekilde 1f diyebiliriz. Normal hızda oynatsın ve val composition by remember Lottie composition şeklinde gördüğünüz gibi şöyle spec kısmından Lottie composition spec nokta şöyle nokta raw resource, gördüğünüz gibi buradan bizim nokta raw nokta animation, şurada gördüğünüz gibi R kısmını import etmemiz gerekiyor. Yoksa çıkmaz. Animation splash olarak gördüğünüz şekilde kaydetmiş olduk. Artık bu composition'ı kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Bir progress olarak. Val progress, gördüğünüz progress'i by Animate Lottie Composition as a state. Bu progress'in içerisine aslında bu kısma composition'ımızı yukarıda verdiğimizi gösteriyoruz. Iteration, bakın iteration, Lottie constants, zaten Lottie. Bu bizim dependencies'imizin içerisinden geliyor. Iterator forever, gördüğünüz gibi sonsuza kadar devam et. Oynayıp oynamama, yani bu oynama durumunu biz kendimiz buradan dışarıdan müdahale ediyoruz. Sonrasında speed'i yukarıdaki speed kısmından ve restart on play false, restart'ı da kapattık. Bu şekilde progress'i, Lottie composition'ını aslında animasyonunu, burada animasyonunu belirlemiş oluyoruz. Artık bu progress'i kullanarak biz mevcut durumda <clears throat> kullanıcıya göstereceğimiz splash screen tasarlayabiliriz. Ne yapalım? Launch effect. Burada launch effect'i ne için kullanıyoruz? Aslında launch effect bizim nasıl ki eski XML yapımızda on destroy, on create vesaire varsa launch effect'te aslında bu sayfaya ilk girişte ne yapacağımızı söyleyeceğimiz alandı. Launch effect çalışma anında bir 5 saniyelik bir time millis koyuyoruz. Normalde uygulamanın ağır bir uygulama olsaydı bu splash screen bizim ana sayfaya girerken ki hangi fonksiyonları çağırmamız gerektiğini, aslında o fonksiyonları çağırırken kullanıcıyı beklettiğimiz alan olacaktı. Ancak burada tabii ki de bu kadar ağır bir uygulama olmadığı için 5 saniye veya dilerseniz 3 saniye bir bekleme koyabilirsiniz. Bunun zaten 2 saniye, 3 saniye idealdir. Yukarıdaki Nav Controller üzerinden bir navigate işlemi yapacağız. Bunu da aslında şöyle Nav Controller şöyle yazalım, yanlış yazmışım. Nav Controller'ı navigate ile home screen'e aslında gideceğiz. Burada to do home screen yapalım. Evet, to do şeklinde ekleyelim. Bunu unutmayalım. Splash screen'den kullanıcı bu 3 saniye bittiğinde navigate edip, yani 3 saniye sonra biz home screen'e geçiş yapmış olacağız. Buradan sonra box işlemimiz var. Box sınıfımız burada gördüğünüz gibi bir Ya burada box koyabilirsiniz, scaffold koyabilirsiniz, surface koyabilirsiniz. Bunları zaten önceki bölümlerimizde de gördük. Box koyabiliriz ya da scaffold ile ekranımızı tasarlayabiliriz. Bu ekran bizim aslında neyimizi içerecek? Bir Lottie Animation içerecek. Şöyle scaffold'umuza bir padding value'sumuz vardı default olarak verdiğimiz. Burada padding box içeriyor ve bu box, neden box koydum? İstiyorsanız row, surface de koyabilirsiniz. Üst üste gelen şeyler için box kullanılıyor. Burada box'ı kullanabiliriz. Üst üste bir şey yerleştirmeyeceğiz. Ancak bir box işlemi kullanabiliriz. Bu scaffold'u tamamen kaplamasını istiyorum bu box'ın ve background olarak color nokta white yapabiliriz. Dilerseniz şu şekilde de yapabiliriz. Örneğin material theme gördüğünüz object üzerinden color schema nokta background şeklinde aslında buradaki rengi verebiliriz. Şöyle padding'in üstüne koyalım ki Jetpack Compose'da parametrelerin sırası çok önemli. Neden? Şu anda background'u, yani şu rengi verdiğimiz zaman padding'den sonra verirsek ne yapacak? Önce tüm ekranı kaplayacak, sonra kenarlardan bir boşluk verilecek, sonrasında background boyayacak. Yani şu anda mesela bu scaffold olduğundan dolayı içeriye top bar, bottom bar koymadığımızdan dolayı sorun olmayacak. Ancak burada sıralamayı bu şekilde alışmamız gayet iyi olacaktır. Sonrasında artık bu box'ımızın içerisinde, bu yapı ekran tasarımının içerisinde ne olacak? Tabii ki de gösterdiğimiz bu progress'i çalıştıracağız. Bu da Lottie Animation gördüğünüz fonksiyon ile olacak. Lottie Animation içerisine bir composition alacak. Yukarıdaki composition alacak. Bu progress içerisinde bir progress'imiz var. Modifier ile tüm ekranı yine kaplayacağını söyleyeceğiz ve alignment olarak alignment center şeklinde verebiliriz. Biraz da mesela padding vererek 30 dp, mesela biraz daha 30 dp veya siz burada istediğiniz mesela size ile birlikte 100 dp gibi aslında standart bir büyüklük verebilirsiniz. Bu şekilde aslında verebilirsiniz. Burada file max size gidebildiği kadar gitsin. Sadece kenarlardan boşluk bırakılsın şeklinde bir aslında yükseklik bir oran vermiş olduğum. Gördüğünüz gibi splash screen'imiz aslında bu kadardı. Burada ilerleyen zamanlarda splash screen'den Nav Controller ile yönlendirmeyi yapacağız. Teşekkürler.